Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir şey göstereceğim. Hemen oradan devam edeceğim. Eren Gültekin demiş ki abi gerçekçi alınacak kasıyor mu? PUBG'den bahsediyor kendisi. Hemen açıp canlı canlı sorusuna cevap vermek istiyorum. PUBG'yi zaten açıkmışım arkadaşlar. Şuradan lobiye döneyim. Şöyle yapalım. Yakın çekim olsun. Daha çok arkadaş görsün. Şimdi şuradan ayarlar diyorum arkadaşlar. Buradan grafikler diyorum. Şöyle göstereyim. HD grafikler gerçekçi. Kare hızı yüksek. Şimdi bunu Ultra HD'ye alacağım. Kasmayacağına eminim. Yalnız gördüğünüz gibi pek yakında diyor. Gerçekçi, renkli, klasik. Bu modları bugün deneyeceğiz arkadaşlar sizle. Ben o gerçekçi olayına çok şey yapmamıştım, takmamıştım. Eğlencede şöyle bir maç atalım. Bu arada telefonumuz Xiaomi Mi 6, kılıfından çıkartalım. Gösterelim şöyle. Xiaomi Mi 6 arkadaşlar. Çekim yaptığım telefonda Mi 5S. Şuradan hemen bir ayarlara girip hassasiyet yüksek yapacağım. Hassasiyeti yüksekte oynayacağım. Eğlence modu oynuyorum arkadaşlar. Şu an havalimanına düşüyoruz arkadaşlar. Askeri havalimanına düşüyoruz. Ortalama 28 kişi düşüyor buraya. Şu şeyin üstüne inebilirsek. Oo. Birileri daha iniyor. Şuraya inebilirsem arkadaşlar. Evet sanırım. Ah! İnemedik. Neyse en azından içeri gireriz. Hassasiyet yüksekte bayağı bir şey oldu. Arkadaşlar şu an telefonun Mi 5S'in ekranına bakarak oynuyorum. En iyisi öyle yapmayayım aslında. Ben şuradan bakarak oynayayım. Şöyle ışığı da sönük olmuş. Işığı da açayım. Daha canlı görün. Aha kar aldık. Aha gördüm.
Adam pompalıyla öldürmeye çalışıyor. Aldım. Aldım arkadaşlar. Yedim onun nenesini. Oo, makinalara bakın. AVM varmış. AVM'yi alalım. Bu adam iner inmez nereden buldu AVM'yi ya? Ha? Şurada tüfek herhalde. Aha. O oraya bakarken kamera açısını çok kaydırmışız. Dur. Alan bu tarafa doğru daralıyor. Beklemenin manası yok. Şöyle gidelim. Elimizde bir taramalı makinalı falan bir şey olsaydı iyi olurdu. Orada adam gördüm ben. Nereye gitti? Allah kahretsin. Adam bizi indirdi. Neyse arkadaşlar, şimdi iki tarafa bakmaktan oyun oynayamıyorum. Orası zaten Allah'ın emri. Bayağı bir zor oluyor işin açığı. Şimdi şuradan ayarları değiştirelim. Grafik ayarları. Renkli diyelim arkadaşlar. Ha, bu oyunu bizden yeniden başlatmamızı istiyor. Başlatırız, sorun değil.
Arkadaşlar bu arada biraz önce oyunun rehavetine kapılıp baya baya bir şey yaptım. Ekrandan çıkarttım. Şöyle göstereyim. Oyun gece sıkıntı yaratacak diyor. Serverlar diyor, bakım için diyor. İkinci sezon için kapatılacak diyor arkadaşlar. Gece oyun oynayamayacağız. Etek, üniforma. Bize etek çıkmadı bu zamana kadar. Renkli de renkler değişmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Renkler bayağı bir değişmiş. Şöyle bir training'e girip çıkalım arkadaşlar. Oyunda çabuk ölüyoruz dikkatsizliğimiz yüzünden. Aslında dikkat ettiğim zaman kolay kolay ölmüyorum ama renkleri de gayet akıcı. Renk tonajı falan çok çok iyi arkadaşlar. Ben sevdim. Aslında sanki renkliyi daha çok sevdim. Biraz daha böyle çizgi film karakterleri gibi. Çizgi film vari. Renkler ve efektler çok hoş. Geri tekrar şuradan ayarlar diyelim. Grafikler diyelim. Klasik diyorum. Bir de klasiğe bakacağım.
Evet, kaldığımız yerden gene training moduna devam edeceğiz arkadaşlar. Edelim. Evet. Klasik. Biraz daha böyle renklerden azade, biraz daha sanki böyle gerçekçilik daha çok. Şöyle biraz parlaklığı kısayım, sonuna kadar açmışız. Geri çık. Biraz daha böyle gerçeğimsi bir mod var arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim. Her halükarda 3 modda 4 modda da kasmadığını donmadığını göstermiş oldum arkadaşlar. Kasmıyor, donmuyor. Aynı keza şimdi videonun sonuna bir de Mi 5S ile oynanış koyacağım. Mi 5S'le farkına siz karar verin. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdi Mi 5S'le videoya geçelim. Arkadaşlar bu da benim eski telefonum. Mi 5S. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu da benim eski telefonum Mi 5S arkadaşlar. Yalnız şöyle bir netleme sorunu mu yaşıyorum ne? Şöyle şunu biraz çevireyim. Orada ekran olduğundan dolayı direkt ekrana odaklamaya çalışıyor. Nesneye şöyle odaklasın. Bu da benim eski telefonum Mi 5S arkadaşlar. Aynı keza. Aynı oyuna, aynı yerden bir gireceğim. Ayarlarına bir bakacağım. Şöyle hafiften bir ses açayım. Kaldığımız mücadeleye tekrar giriyoruz. Girdiğimizde ayarlara bakarız zaten. Olmazsa değiştiririz. Evet. Şimdi bunda şöyle bir durum var arkadaşlar. Pardon, kamera ağzıma girmiş. Fark etmedim. Bakın arkadaşlar, akıcı, dengeli ve HD var. Biz Mi 5S'te HD'de oynuyorduk. Yani en üst ayarlarda. Mi 5S'te ise akıcı ayarlarda kalmış arkadaşlar. Ben niye böyle görünüyorum ya? Neyse arkadaşlar, ağzımdan dolayı kusura bakmayın. Ya böyle yani halimi görseniz şu an perişanım. Kare hızını yüksek yapıyorum. Evet, bunda desteklemiyormuş arkadaşlar. Kare hızı yükseği desteklemiyormuş. Bunda HD yapayım.
Bakın ne diyor? Mi 6'da HD'de oynuyorduk. Bakın burada ne diyor arkadaşlar? Görünmüyor herhalde. Bu özellik pek yakında aygıtınızda kullanılabilir olacak diyor arkadaşlar. HD'de oynayamıyoruz. Dengeli diyeceğim. Evet. Ama şurada normal şartlarda oynatması lazım. Arkadaşlar neyse şöyle göstereyim. Bakın hafiften böyle droplar girmeye başladı. Biraz bununla oynayalım. Şöyle çatışmanın olduğu yeri bulayım. Evet, burada çatışıyorlar. Evet. Şu an buraya girdim arkadaşlar. Hafif bir kasmayı ben hissediyorum. Ve dengeli ayarlarda. Şimdi size bunun niye olduğunu da söyleyeceğim ve göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu telefonumda benim root var. Yani erişim var. Administratör yetkisi var arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşayım. Pardon. Şimdi bu telefonda root var arkadaşlar. Magisk ile rootlamıştım ben. Bunun bootloader kilidini açmıştım. Burada Kernel Aidotor diye bir program var arkadaşlar. Rootlu telefonlarda buna ulaşabiliyorsunuz. Mi 5S'te Snapdragon 835 var. Ama ne hikmetse arkadaşlar 4 çekirdekli. Ve şöyle bir olay var. MIUI işletim sistemi arkadaşlar bunun 4. çekirdeğini kapatıyor. Bakın şimdi buradan işlemci ısısını göstereyim. 48 dereceye çıkmış arkadaşlar. 50 derece. Oyun oynadım ve oyunu daha yeni kapattım. GPU yani grafik birimim 43 derece olmuş. Pil sıcaklığım da 38 derece. Şimdi buradan şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yana çekeceğim. Buradan işlemci diyeceğim arkadaşlar. Bakın çekirdek 3 açık. 307 MHz'de çalışıyor şu anda. Çekirdek 4 kapalı. Bunu açamıyorum arkadaşlar. Bunu açamamamın sebebi yani normalde telefonumda root var. Yalnız bunu bana şu an açtırmıyor. Açıyor, geri kapatıyor. Neden dolayı arkadaşlar? Şundan dolayı. Hemen şuradan çekiyorum. Burada termal var bakın. Bu da çekirdek kontrolü açık. Yani çekirdek kontrolünde şöyle bir saçmalık var. Telefon çok ısındığında diyor ki dördüncü çekirdeği gerekirse üçüncü çekirdeği de kapat. Makine çift çekirdekli olsun. Saçmalık. Ben Mi 5S'i değiştirmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi buydu arkadaşlar. Mi 6'da ısınmıyor. Öncelikle onu da söyleyeyim. Çekirdek kontrolünü kapattım. Şimdi geri tekrar buradan işlemciye geliyorum Kernel Aidotor programıyla. Üçüncü çekirdek açık. Dördüncü çekirdeği de ben açtım ve bakın şu an çalışıyor. Kapanmadı. Şu an 4 çekirdeğim de açık. Geri tekrar buradan oyuna dönüyorum.
Dönebilirsem. Döndüm. İşte bu işlemi yaptığımda bir nebze de olsa PUBG oyunu rahatlıyor arkadaşlar. Diğer oyunlar için denemedim. Çünkü şu an ben normal şartlarda cep telefonunda oyun oynayan bir insan değilim. Sadece bu PUBG günümüzün rahatsızlığı, günümüzün hastalığı bütün gençlerde. Eskiden GTA 5 vardı. Şimdi de PUBG bir de mobili çıktı arkadaşlar. Millet yardırıyor, mobilinde yardırıyor. Ben de mobiline bayağı bir kafayı taktım. Telefon varken falan oynuyorum, kasıyor, donuyor falan. İşte sebebi bu arkadaşlar. Buldum. Root yaptım. Bayağı bayağı bir uğraştım. Şimdi bir de şey deneyeceğim arkadaşlar. Bakın bunu denememiştim. Hani Mi 6'da arkadaşlar HDR'de oynatıyordu. Bunda bakalım desteklememesindeki sebep eğer kernel'le alakalı bir durum mu acaba? Hani bu biraz önce yaptığımız olaydan dolayı mı? Aynı mücadeleye tekrar giriyorum. Bu arada yüzüm görünmüyor. Böyle ağzım dibinize kadar geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bir cihazda iki kamera birden kullanınca hem ön kamera hem arka kamerayı. Şimdi arkadaşlar şu ayarlara bir dönmek istiyorum sizin için. Grafikler. Şunu HD. Evet, bunu şu an bu cihazdan niyeyse izin vermiyor. Aynı kare hızına da izin vermiyor arkadaşlar. Geri çıktım. Neyse biz oynanışımıza devam edelim. Bakın şu an biraz önceye nazaran kısmen düzeldi. Hıyarın biri tarama yapıyor. Açalım şuradan. Kafadan. Dürbün açınca biraz böyle takılmalar, donmalar oluyor. Olmuyor değil. Mi 6'daki kadar akıcı değil arkadaşlar. Bu oyun bu telefonda itiraf etmek gerekirse Mi 6'daki kadar akıcı oynanmıyor. Akıcı değil. Yani şöyle söyleyeyim. Ekran kartı olarak değerlendirecek olursak Mi 6 1070 diyeyim. Öyle söyleyeyim. Bu da 1050 Ti diyeyim arkadaşlar. Ama bunun ekran kartıyla vesaire ile alakalı bir durumu yok. Dediğim gibi işlemcinin tamamen 4 çekirdek Snapdragon 835'in 4 çekirdek üretilmesinden kaynaklı ve dediğim olaydan mütevellit. Yani kernel'i açtığınız zaman buradaki kernelin 4 çekirdekle işlemcinin şunu kapatmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Normal şartlarda tekrardan termale girip ısıya şunu açtığım zaman bakın şimdi arkadaşlar işlemci, bakın işlemci 4. işlemciyi otomatikman işletim sisteminin kerneli kapatıyor arkadaşlar ve 3 çekirdekle yeri geliyor çok ısınırsa hatta 2 çekirdekle oynamak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar.
Bundan dolayı Mi 6 arkadaşlar işte. Niye Mi 6 Hakan abi diye soranlar olmuştu. İşte bundan dolayı Mi 6 arkadaşlar. Mi 6'nın ikinci kamerasından dolayı, blur çekimlerden dolayı onları da atacağım. İşte bundan dolayı Mi 6 arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.